Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iki rengimizde tunus işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. Örgümüze geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız beğen tuşuna basmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. Ee, ip, iplerim Alize Baby Best arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim. İkisi de aynı marka. E, bebe yünü kullanacağım. E, numarası da e, Tunus tığımın üç buçuk. üç buçuk tercih ettim. E, siz iplerinize göre e, tığlarınızı da ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlayacağız. Öncelikle bir ilmek oluşturuyorum. Ve üzerine çift sayı olarak zincir çekeceğiz. Zincirleri biraz bol çekeceğim, toparlama yapmasın diye. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle model anlatımı yapacağım sadece. Şimdi burada zincirleri e, düz tarafından ilmek çıkarmayacağım arkadaşlar. Şöyle ters çevirip çıkaracağım. Bunun sebebi de e, kıvrılma yapmasın e, modelimiz diye. Tunus işinde e, örgüler çok fazla kıvrılıyor. E, bu şekilde yaptığımızda kıvrılma olmuyor. Şöyle ters çeviriyorum ve alttaki zincirin alt ilmeğine batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle alt taraftan batıyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar zincirlerin içerisinden ilmeklerimizi çıkaracağız ve tığımızın üzerinde bırakacağız. Yine sayım on sekiz olacak arkadaşlar. Tığım üzerinde on sekiz tane ilmeğim olmuş olacak. Çift sayı üzerine başlanan bir model. O yüzden çift sayı olmasına özen göstereceğiz. Yoksa modelimiz tam denk gelmiyor. Şöyle on sekiz oldu sanırım, sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz. Şimdi bu e, ilmeklerimizi tek tek kapatıyoruz arkadaşlar. Baştakini de tek, diğerlerini de tek tek kapatıyoruz. Sıra sonuna kadar kapatalım ve ikinci sırada beyaz ipimi ekleyeceğim. Bir sıra beyaz, e, bir sırada yavru ağzı rengiyle devam edeceğim.
Şöyle son iki ilmeğim kaldı. Son iki ilmeği e, beyazla kapatacağım ve beyaz rengime geçmiş olacağım. Buradan bağlayarak da ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ilk baştan başlıyoruz. İlk e, iki ilmeği birlikte alıyorum ve tek olarak ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bir tane artırma yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi dolayarak önümdeki iki ilmeği ikisini birlikte alarak tek olarak çıkıyorum. Tekrar artırma yapıyorum. İki tane birlikte alıp tek olarak çıkıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz sıra sonuna kadar. İkisini birlikte alıyoruz. Arada bir tane artırıyoruz. İkisini birlikte alıp arada bir tane artırıyoruz. Bir kesip bir artırmış gibi oluyoruz arkadaşlar. Şöyle son üç tane ilmeğim var. Son ikisini birlikte alıyorum. Tek olarak çıkıyorum. Arada bir tane artırıyorum. E, son ilmekten önce bu artırmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve sondaki ilmeği böyle ben iki kat olarak alacağım. Arka taraftan da bir kat alacağım. Şöyle burayı da bu şekilde çıkmış olduk. Tek tek kapatıyoruz tekrar. Yine tığımın üzerinde on sekiz ilmek oldu. Hiçbir şekilde eksiltme yapmayacağız arkadaşlar. Kaç sayıyla başladıysak o sayıyla devam edeceğiz. Son iki ilmeği kapatmıyoruz. Hemen diğer rengimize geçiyoruz. İkisini birlikte kapattık. Şimdi burada ikisini birlikte almaya devam edeceğiz. Hemen ilk ilmeğimi alıyorum ve arada artırma yaptığım ilmeği alıyorum. Hemen şöyle ikisini birlikte topladığımız ilmeği bırakıyoruz. İkisini birlikte topluyoruz ve çıkıyoruz. Arada bir tane artırma yapıyorum ve alttan bir ve iki ilmeği birlikte alıp tekrar artırma yapıyorum. Bu kısımda şaşırmamak için bu aradaki ilmekle, dolama yaptığımız ilmekle diğer ilmeği, yani toplama yaptığımız ilmeği birlikte alıyoruz. Şaşırma olmasın arkadaşlar. Bu ikisini birlikte almayacağız hiçbir şekilde. İkisi yan yana olan ilmekleri değil. Bir tane buradan, bir tane de diğer ilmeği alarak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Çok kolay bir örnek arkadaşlar. Bu örnekle bebe örgüleri yapabilirsiniz. Bebek örgüleri. Battaniye için de çok güzel ve çok da kolay ilerleyen bir örnek.
Şöyle sıra sonuna geldik. Son üç tane ilmeğimiz yine kaldı. Bakın. İkisini birlikte alıyoruz ve artırmayı unutmadan bir tane sondan önce bir tane artırıyoruz ve son ilmeği şöyle ben iki kat alıyorum. Son ilmeğimi alıp kapatmaya geçiyorum. Hepsini tek tek kapatıyorum. Şöyle diğer rengime geçiyorum. Hemen modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Yumuşacık da oldu bebe yünü olduğu için. Şimdi burada son ikisini birlikte alacaktık. Hemen tekrar geri çıkıyorum. Son ikisini birlikte kapatarak diğer rengimize geçmiş olduk. Şimdi ilk birinci ilmeğimi aldım. Hemen yanındaki artırma olan ilmeğimizi de alıp ikisini birlikte çıkıyoruz. Arada bir tane artırıyoruz ve diğer ikisini birlikte. Bir tane artır, iki tane birlikte al. Bütün kural bu arkadaşlar. İkisini birlikte alıyoruz ve bir tane artırıyoruz. Son iki ilmeği birlikte alıyorum ve bir tane artırıyorum. Son ilmeğimi iki katı olarak alıp tekrar kapatmaya geçiyorum. Son iki ilmeği diğer rengimize geçerek devam edeceğiz. Modelin kurulumu ve ilerlemesi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben e, bunu tamamlayayım. Biraz daha büyük parça üzerinde başlayayım. Sizlere bitmiş halini, son halini paylaşmak için tekrar geri döneyim. Evet arkadaşlar, biraz daha büyük parça üzerinde başladım ve devam ettim. E, yirmi altı ilmekle başladım e, bu modeli arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek için yaptım. E, güzel oldu. Ben çok beğendim. İki sırada, e, iki renkte güzel oldu gerçekten. Şöyle tek sıra ile ilerleyen güzel, e, kolay bir örnekti.
Dokusu da çok güzel arkadaşlar. Yumuşacık oldu bebe yünüyle yaptığımız için. Örgümüzün arka kısmı da bu şekilde. E, battaniye için uygun bir model. Dediğim gibi arka kısmı da e, çok düz bir şekilde devam ediyor. Evet, modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız bana destek olmak için ücretsiz abonelik e, çok sevinirim. Şimdiden e, hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.